Sayın takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün size ayarlı termostatlı elektrikli yufka sacı hakkında bilgi vereceğim. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu yufka sacı yaklaşık en ucuz yani 160-170 lira. Ama bunlarda küçük bir arıza oluştuğunda birçok tüketicimiz geri dönüşüme gönderiyor. Bunlar çok basit, elektrik işinden az çok anlayan insanlar, kişiler çok basit bir şekilde tamir edebilir. Çok da bir şey yok, detaya girelim. Şimdi şurada bir ayarlı, ısı ayarlı termostatlı elektrik anahtarı var. Hemen yan tarafında aç kapı elektrik anahtarı var. Şurada markası var. 220 volt, 2000 watt elektrik çekiyor. Yani bunun şu şekilde şey açıp kapatıyoruz. Çalışmıyor. Büyük ihtimal arıza ya aç kapı anahtarı bozuluyor ya da ısı ayarlı termostatlı elektrik anahtar arızalanıyor. Şimdi kameramanım olmadığı için videoyu durdurup tekrar devam edeceğiz. Sayın takipçilerim, sacımızın altını söktük. Arıza hemen gözüküyor. Burada bu anahtar ömrünü tamamlamış. Basit bir anahtar. Aslında bunlar 5 lira 10 lira civarında. Bu ayarlı termostatlı elektrikli bu anahtar da yaklaşık 20-25 lira arasında. Yani bunun ikisini değişsek 35 lira. Onun için bunu geri dönüşüme göndermeye gerek yok. Bu anahtarı değiştireceğim ve tekrar bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu. Tekrar videoyu durdurmak zorundayım. Evet sayın takipçilerim, şurada bak kameradan görünebiliyor. Elektrik geliyor. Buradan kapadığımda elektriği kapatabilirsin. Yani dur. Elektrik yine geliyor. Biz tersine yaptık. Şu an Elektrik kapandı. Şöyle biraz şey yaptığımızda bunu, yani bu anahtarı kapatınca elektrik kesiyor değil. Takılan fiş şeyine göre değişir. Elektrik buraya da gelebilir, buraya da gelebilir. Onun için en güzeli fişini çekip bu işlemleri uğraşırken böyle devam etmek gerekiyor. Şu an sacımız tamir oldu. Buradan anahtarımızdan açıyoruz. Bak ışıklar yanıyor. Buradan da ayarını biraz yükselttik mi artık çalışıyor sacımız. Evet. Fişi öbür türlü çevirirsen elektrik bu taraf buradan girer. Şu an şöyle kontrolünü ben yapmıştım. Yine tekrar göstereyim. Burada dışına elektrik kaçırıyor mu? Eğer zaten sigortanızın topraklaması mevcutsa, güzelse sigorta yaptıracak, elektrik kaçırmayacak ama herhangi bir arıza olduğunda yine de güzel bir kontrol kalemiyle, kaliteli bir kontrol kalemiyle kontrol etmenizi tavsiye ederim. Evet. Sacımız da ısınmaya başladı, alımı yapıyor. Tüketiciye hayırlı olsun. Yani bu tür küçük basit işler için elinizdeki ürünü geri dönüşüme göndermeyin. Paranız israf olmasın. Tekrar gösteriyorum. Bu aç kapı anahtarı 5-10 lira arası civarında. Bu aç kapı ayarlanabilir termostat da 20-25 lira civarındadır. Bunun için 160-170 veya daha kaliteli bir sacınız olur. O da 400 liraya kadar sac var. Yufka sacı bu tür. Onun için basit şeyler için çöp atmayalım. Tüketicimize hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.